Bölgemizde yaklaşık 600 yıldır biz Yeni Akçakavak Köyü, Yazıören Köyü birlikte Yeni Akçakavak Köyü iki mahalle, Yazıören Köyü bir mahalle olaraktan bayramlarımızı bayram sabahları vakıf Yeni Akçakavak Köyü kılıp burada 600 yıllık bir geleneği devam ettirmekteyiz. Burada bayramlaşıp dışarıdan gelen misafirlerimizi ağırlamaktayız. Bu şekilde biz büyüklerimizden böyle gördük. Bu geleneğimizi daha ileriye taşımak için biz her zaman görevimizi yapıyoruz. Ve bayramlaşmalarımız, birbirlerimizle kaynaşmamız, küçüklerimiz, büyüklerimiz 7'den 70'e burada herkesi ağırlıyoruz. Herkes birbiriyle görüşüyor, tanışıyor, bayramlaşıyor. Bu geleneği devam ettiriyoruz. Bölgemizde yaklaşık 600 yıldır biz Yeni Akçakavak Köyü, Yazıören Köyü birlikte Yeni Akçakavak Köyü iki mahalle, Yazıören Köyü bir mahalle olaraktan bayramlarımızı bayram sabahları vakıf Yeni Akçakavak Köyü kılıp burada 600 yıllık bir Geleneği devam ettirmekteyiz. Burada bayramlaşıp dışarıdan gelen misafirlerimizi ağırlamaktayız. Bu şekilde biz büyüklerimizden böyle gördük. Bu geleneğimizi daha ileriye taşımak için biz her zaman görevimizi yapıyoruz. Ve bayramlaşmalarımız, birbirlerimizle kaynaşmamız, küçüklerimiz, büyüklerimiz 7'den 70'e burada herkesi ağırlıyoruz. Herkes birbiriyle görüşüyor, tanışıyor, bayramlaşıyor ve bu geleneği devam ettiriyoruz.